Herkese merhaba, COOK Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitmen şef Efe Çakıroğlu. Size bugün deniz ürünlerinin en sevilenlerinden ama pişmesi gerçekten uzun sürenlerinden birini yapacağım. Karşınızda ahtapot. Ahtapot ızgarayı göstereceğim ama ızgara etmeden önce ahtapotu haşlamam gerekiyor. Dolayısıyla aslında günün sonunda size hem ızgara ahtapot gösterirken bir yandan da ufak bir haşlanmış ahtapot salatası tarifi de vermeyi ihmal etmeyeceğim. Şimdi serinin ilk videosunu izlemeyenler hemen burada duruyorlar ve ahtapot nedir, nasıl bir yapıya sahiptir onu öğrenmek için serinin ilk videosunu izliyorlar. Sonra burada buluşuyoruz. İzleyenlerle ise devam ediyorum. Kafadan bacaklılar sınıfına ait olan ahtapot sırf kas. Dolayısıyla uzun süre pişirmem gerekiyor. Bunu tabii ki düdüklü tencerede yapabilirsiniz ama ben dökümün lezzetine ayrı inananlardanım. Bu yüzden ağır ağır döküm tencerede pişireceğim. Şöyle bu kadar büyüklükteki yaklaşık 1,5-2 kiloluk bir ahtapot, 1,5 kiloluk bir ahtapot bu. Çok ağır bir ahtapot değil. Dolayısıyla bu tencerede yaklaşık 2-2,5 saat içerisinde pişecektir. Düdüklü tencerede de 45-50 dakikada pişirebilirsiniz. Şimdi size kurbulyondan bahsedeceğim. Kurbulyon kısa bulyon, kısa stok. İstediğim aromaları suya veriyorum ve sanki kemik suyu yapmış gibi içerisine attığım ürünü lezzetlendiriyorum. Ben de öyle bir şey yapacağım. Bunun için ve bunun net bir tarifi yok bu arada. Canınız ne istiyorsa içerisine koyabilirsiniz. Ahtapotumu döküm tencereme aldım. İçerisine soğan, defne yaprağı, renkli biberler, havuç, biraz rezenem var. Rezenenin saplarını kullanıyorum. Bunların hepsini ahtapotun içerisine atıyorum. Bunlar aroma vericiler. Şimdi güçlü bir aside ihtiyacım var. Pişirmeyi kolaylaştırması için bir bardak kadar beyaz şarabım var. Bunu ekliyorum içerisine. Ama yine de şart değil. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Ve üzerini geçecek kadar soğuk su ekliyorum. Bir taşım kaynatacağım kapağı kapalı. Ondan sonra altını kısarak yaklaşık 2,5 saat kadar bunu tıkırdatarak pişireceğim. Not: ben bir toptan marketten Dondurulmuş, temizlenmiş ahtapot aldım ve onu kullanıyorum. Siz dilerseniz taze ahtapot da kullanabilirsiniz ya da ahtapot bacakları da dondurulmuş şekilde satılıyor. Daha az bir porsiyon yapmak isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Taze ahtapot kullanacaksanız balıkçınıza temizletmeyi unutmayın. Şimdi bunu ocağa alıyorum. Piştikten sonra tekrar devam edeceğiz. Şimdi ahtapotumuz yaklaşık 3 saat kadar pişti. Bakalım durumu nedir? Şöyle bir bakalım. Zaten şuradan anlarsınız. Bakın kopmaya başladı. Demek ki pişmiş. Hatta orası kopacak muhtemelen. Şöyle almaya çalışayım. Kafasıyla bu tariflerde işim yok ama ne yapabileceğinizi söyleyeceğim. Piştiği için rengi bu şekilde. Derisi soyuluyor ama ben vantuzlarını ızgara yaparken kullanacağım. Size bir de salatasını gösteririm demiştim. Salatayı yaparken bunları soyacağım. Ama bu vantuzlar ızgara yaparken kalacak. Şimdi kalan sıvı tabii ki bir sos olarak kullanılabilir arzu ederseniz. Ama bizim tariflerimizde bu kullanılmayacak. Dolayısıyla bu sıvıyı kaldırıyorum. Ahtapotum piştikten sonra onu hızlı bir şekilde soğuttum. Ve artık sıra onu tavada güzelce vantuzlarıyla pişirmeye geldi. Ama servis etmeden önce size ahtapotu bacaklarını keseceğim. Şimdi kafa kısmı pişerken koptu bu arada. Kafa kısmı daha çok deniz mahsulleri köftesi, böreği gibi ürünlerde kullanılabilir. Çok fazla böyle ızgarada falan tercih edilmiyor. Soğuduktan sonra daha dağılmadan kesebiliyorsunuz. Bu yüzden soğutmayı önemli buluyorum. Hem de daha fazla pişmemesini sağlıyorsunuz. Evet. Şimdi bunu pişirirken, daha doğrusu pişirdikten sonra bir sosla kaplayacağım. Bu yüzden soya sosu bir kaseye döküyorum. Lezzet vermesi için hem de tuz dengesini sağlayacağız böylece. Soya sosunun üzerine biraz kekik, biraz da pul biber. İşte bu balıkçılarda yediğiniz şahane ahtapotun en büyük sırlarından biri. Servis esnasında kullanacağım birkaç tane domatesim var. Biraz frenk soğanı, biraz kişniş doğradım. Biraz da limonum var. Bakalım nasıl bir tabak ortaya çıkacak. Dilerseniz hemen yapıma geçelim. Şimdi ocağımın üstüne bir tava koydum. Altını yakıyorum. Kontrollü bir ateşte biraz kısabilirim. En yüksek ateş olmasına gerek yok. Biraz tabii ki sıvı yağ. Burada da zeytinyağı kullanıyorum.
Şimdi yağımın kızmasını bekliyorum. Yağım kızınca ahtapotlarımı içerisine atacağım. Güzelce önlü arkalı çevirirken bir yandan da domateslerimi ve biraz karamelize olması için limonumu pişireceğim. En sonunda size servis edeceğim. Bu arada unutmadım. Ahtapot bacaklarımın bir kısmını ayırdım. Salata yaparken nasıl bir işlem uygulamanız gerektiğinden de videonun sonunda bahsedeceğim. Şimdi yağım kızmaya başlayınca ahtapotlarımı içerisine yerleştiriyorum. Bir yandan domateslerimi de şöyle ekleyeceğim. Bu noktada biraz patlama çatlama yapabilir. Bu arada ahtapotu bu şekilde pişirip rahatlıkla dondurabilirsiniz. Sonra da çözdürüp kullanabilirsiniz. Domateslerim biraz renk alıyor. Domateslerime şöyle bir çizik atmıştım bu arada. Kabukları hafif açılsın diye. Şu ahtapotlarımı bir çevireyim. Evet, şimdi vantuzlu kısımları da güzelce pişsin. Evet, artık ahtapotlarımı alabilirim. Gayet güzel tavada hem ısıttık hem biraz karamelize ettik. Şimdi limonuma da bakıyorum. Şöyle güzel bir rengimiz var. Ve limonumu da alayım. Şimdi servise geçelim. Ahtapotlarımı tavadan aldım domateslerim ve limonumla beraber. Şimdi bu soyalı, pul biberli, kekikli sostan fırçayla ahtapotlarımın üzerine sürüyorum. Böylece tuz dengesini de sağlıyorum. Çok da lezzetli olacak. Evet. Sosladıktan sonra artık tabağa alabiliriz. Domateslerimizi de şöyle kenara koyalım. Şöyle limonumu da ekledim. Soyalı şeylere kişniş koyabilirsiniz. Gayet yakışır. Biraz kişniş ekliyorum. Biraz da renk soğanı. Ve bunu bu şekilde servis edebiliriz. Şimdi son olarak eğer ki bunu salata yapmak isteseydik ne yapacaktık? İki seçeneğimiz var.
Birincisi bu vantuzları soyabilirsiniz. Şu şekilde görüyorsunuz, soyuluyorlar. Bunu sıcakken yapmak daha kolaydır bu arada. Ama tabii elinizi yakmayın. Ya da direkt vantuzuyla servis edebilirsiniz. Gösterdiğim gibi ahtapotun vantuzlarını soyabilirsiniz ya da soymadan da yapabilirsiniz. Onu da söylemiştim. Şöyle soydum ben. Şimdi çok kafadan bir şey yapıyorum. Çok az malzemeyle ama lezzetli. Dilerseniz bunun içerisine kapari veya kornişon turşu da koyabilirsiniz. Şöyle kesiyorum. Çok basit. Hemen hazırlanabilecek bir meze olarak düşünün bunu. Bu sefer üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz tuz serpiştireceğim. Kişniş değil, maydanoz. Ve en son üzerine biraz limon sıkarak bunu da servis edebilirsiniz. Size iki farklı ahtapot tarifi verdim ve ahtapotun nasıl pişirilmesi gerektiğini anlattım bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.